Real Madrid'in sürpriz transferi Trent Alexander-Arnold, sakatlık yaşayanlar listesine dahil oldu. Marsilya maçında yerde kalan yıldız futbolcudan, Real Madrid'e kötü haber geldi. Real Madrid için Jude Bellingham'dan sonra Trent Alexander-Arnold da sakatlandı. İngiliz bek, 2 ay sahalardan uzak kalacak, Real Madrid ve kritik süreç. Jude Bellingham'ın ardından Trent Alexander-Arnold'u da kullanamayacak olan Real Madrid, Xabi Alonso yönetiminde farklı dizilişler denemeye hazırlanıyor. Esasen ise İspanyol devi, kadro eksikliklerinden hareketle farklı bir oyun kurgusu tasarlamayı planlıyor. Arnold ve Real Madrid kariyeri, yaz döneminde Real Madrid'e imza atan Trent Alexander-Arnold, şu ana kadar kralın takımı ile toplam 10 maça çıkmış ve 2 asistlik katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Real Madrid yıldız savunmacı için ne kadar bonservis ödemişti? İspanyol devi, piyasa değeri 75 milyon euro olan Trent Alexander-Arnold'u transfer bedeli ödemeden kadrosuna katmıştı.